Şak.
Şak şak şak. Bebeğim sana şak şak şak. Geziyorum artan şak. Belimde duruyor silahım bak. 9 milim Glock tak tak tak.
Dedim ya mami ya.
Birinciyi bloklamazsanız biter oyun.
Sizi kaybettim başka bir yerde.
İbrahim şu çağrıya girsene yukarıdan uçakla. Amlama.
Ben gireceğim şimdi, gireceğim.
Gir bir amlama, şunu oynatmayın ya.
Adres var mı dayı?
Tutamadım ki uçağı.
Oğlum sen salak mısın?
Hayır bir şakam var, bunu yapmayacağım neyse.
O Hasan nasıl girdi ya? Hiç planla yoktun sen.
Koşarak gelmiş eve.
Öyle yap işte dayı.
Bir akın iki kim?
Dayı buradaysa-
İki kim? İki.
Ya bu önde duran lavuk kim kanka? Kim bu?
Ya çok oldu geliyor.
Ama benim de bayağı önümde galiba.
Karaman uçağı indirdim lan buraya. Geçtim geçtim.
Akın bitirsen oğlum, hani birinciydin Akın, niye bitiremiyorsun?
Bu Samedo yapıştı.
Bitirdim abi. Bir kişi daha lazım.
Oğlum bu nasıl bir yol ya?
Samedo yapıştı, Samedo yapıştı bana. Koruyun beni, bitireyim.
Ha ne oldu Hasan? Efendim?
Amına koydum Hasan'ı.
Kim bu? Amını siktiğimin kim bu? Kim bu beni dışarı atan orospu?
Nasıl tutacaksın?
Hızlı gitmek istiyorsan tabii.
Çakıldı benim uçağım yere.
Çağrı bana ekran aç da oynuyormuş gibi yapayım lan.
Kanka dakika.
Ne olur Ekran aç da ben yönlendireyim sen ateş et falan.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Alp'e niye demediniz özelden amına koyayım ya?
Lan ne olur, ne olur. Lan yönlendir ben ateş edeyim bari ya. Vallahi bak.
Çok geç geldi odaya. Geldiğinde
10 dakika geldi ya, o ara giriyorduk zaten.
Haklılar doğru dayı da ne bileyim amına koyayım böyle bir feyin RP'si mi var ya bu kadar iyi. <laughs> Profesyonel feyin RP'si orospu çocuğunu aldatmak için yedik yani.
Bütün orospu çocuklarını yedirdik ya harbiden. Falan
Ya piç amına koyayım ya.
Aç ortayı.
Helal helal.
Oğlum bu ne?
Yalan yalandan yalandan yalandan.
30 tane araba geldi.
Ya yalandan da bak çok zarar veriyorsun bak Nuriye. Bunlar beni salmıyor. Nuri dokunma.
Kaçırdım Nuri, kaçırdım.
Vallahi kanalımı anlatırım kendi kanalımı.
Mami ileri götürtüyorsun adamı Mami.
Dur dur dengesi.
Şöyle.
Tutun tutun onu. Gidiyorum ben.
Böyle.
Tutun tutun onu.
Rol gelmiş üçüne bakıyordum yeni rolleri sikeceğim ya.
Ne gelmiş paladayım?
Yeni roller neymiş?
Dayı bir tane izci gelmiş, bir tane büyücü gelmiş, sorcerer.
Oy, ölülerle konuşabiliyor mu yoksa?
Bir de ne gelmiş ya? Bilmiyorum. Yeni roller, <laughs> Feynir'in yeni rollerine. Tam okuyordum, baktım amına koyayım GTA geçtiler
Ya bu kim bu gerizekalı Hasan seni bak var ya fena sikeceğim çocuk en sonunda. Aptal sen de ölüyorsun. Bana niye saldırıyorsun? Aptal!
Ya Nuri
Hasan öldürmeden kitle önüne
Gitmeli gelmeli map olmasın dedim bak. Gitmeli gelmeli bu map.
Kanka, En boş
Face to face değil bu ya zaten.
Efendim?
Nasıl anlamadım?
Bakıp basıp gidemiyor musun?
Benim dediğim face to face bu.
Yamuluyor. Checkpoint'e gidemiyorum. Aha geri dönüyorum dur.
Ya şu rokete basacaksın çağır oğlum.
O yapmayı bu.
Oğlum basamam basamam.
Allah Allah.
Amına koydum ulan sana!
Geri döndüm ya.
Ya sen salak mısın piç?
Uçak yerden ben.
Karaman! Uçak geliyor aç ağzını.
Lan bir dokunsana ya.
Oğlum tinte kapı diye mi okudun?
PDL Benre yazıyor.
Bir de Samet?
Beni ittirsenize atın aşağı doğru atın beni.
<laughs> Yanlış okumuş.
Neredesin ortam geliyor.
O Karaman yamulttun arabamı.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Manyağa bak ya. Oğlum siktir git lan bulaşma bana lan.
Açın kapıyı polis.
Amçuk. Oğlum siktir git. Ne çabuk geliyorsun buraya ya. Dayı sen ne yapıyorsun?
Abi elin space'te olsun.
Kanka.
Arabanı
Kaldım burada.
Tam şeydeyken gelecek. Dalgamatikteyken.
Ya o Zamazingo. Oğlum Hasan siktir gitsene.
Dur toplayayım abi seni bekle.
Hasan çıkar pası.
Çıkardım pası aşağı yolla.
Akın bu arabayla amına koyarım senin.
Ananı sikeyim.
Mami yetişemez.
Odana!
Bin
Git odana!
Yallah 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 hadi koyduk.
Sabahtan beri oyun oynuyorsun ders çalışmadın hiç.
4-3 siktik.
Teyzemler geldi sordu bu çocuk kazanamadı dedim.
<laughs> Bağırma orospu çocuğu.
Bitti mi? Herhalde bitti.
Bütün sene çalıştı bu çocuk ders çocuğu. Dersin bununla.
13. açsana Samet abi 13.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 13. E ben amı sonuncuyu desene.
Onu sayıyordum 2 saattir.
Yani Mami gereksiz yere iki insana işlem yaptırttın amına koyayım zaman kaybı.
10 saniyesini aldım 10 saniyesini.
Aha sağ sol.
Arada kaldı harbiden.
Aa bu
Besmele çeksen demek ki olacakmış.
Çekmiyor ki bir çekse vallahi çıkaracak Navi'yi.
Kanka din ve devlet işlerini ayırmamız lazım yani anladın mı artık?
Ülke mi yönetiyorsun orospu çocuğu aç şunu ya.
Çözemez gösterme.
Helal.
İbo silah at şimdi bana.
Ben almadım ya senin silahını.
Ya ananı sikeyim!
Sen almadın ya İbo.
Allah
Zamanlamaya bakar mısın?
Ya bas deyince bas tamam mı? Yoksa kabul etmem kanka. Diğer kasayı kendime alırım bak yoksa.
Tamam.
5 Bas! Yok çok geç kaldım.
Bastım.
Geç kaldı gibi ya.
Dur abi,
Geç kaldı, geç
Ya kanka çok geç kaldın ya.
Bu senin hakkın buymuş.
Sayılmaz, bu
Güzel ama güzelmiş bu güzelmiş.
Ne kaç para?
Ya ne güzel Nesrin 3 lira
Bir şey yoktu diye.
50 lira verdik bakalım.
Yollasana Samet, ben beğendim.
Anladın mı?
Gelmez. Totem yapmıyorsun gelmez.
Aa!
Aha!
Al şuna bak.
Hem de Eternal Fire.
Bak eğer bu 50 kuruş falan sizin amınızı sikerim sizin bak bu 50 kuruş falan.
Hayır abi 2,5 bin. 2,5 bin.
Bekle.
Onun
Oy.
Çıkardık parayı.
Çatlamaz ya.
Abi bunu satma, bu değerli.
Bilmiyorum.
Kasa Samet abi.
O kasa moruk. Samet bir dakika dur, senin paranı şimdi hep beraber harcayalım. Ben de şunları bir açayım, ondan sonra sana geçelim Samet. Samet. Senin bak ben de 10 tane aldım, sen de 10 tane aldın. Şimdi benim onludan sen bir kasa söyle, bunun içinden çıkan senin olsun. Senin onludan ben bir tane söyleyeyim, onun içinden çıkan da benim olsun. Nasıl?
Tamam.
Tamam buradan bir şey söyle.
Beşinci kasa benim.
1, 2, 3, 4, 5.
Meydan okuyan çıkartması varmış.
Aynen, çıkartma imza değilmiş. Takım
4'ü açtım. 4'ü açtım. Bu 4. Bu 4, 4. Bu 5 değil, bu 5 değil. Bunu vermem, bu 4. Bu 4.
5 ver bunu. Bu benim.
Hayır. Bu 4.
Bu benim. Adam ol, sözünü tut, sikerim götünü ha.
Allah belanı.
1700 1700.
8000 lira.
Dostum bu 4'tü, 5'i açmadım ki, sen niye sinirlendin?
Ya.
Oğlum vallahi 4 açtım. <laughs> Üçüncü mi yoksa bunları da sayarak mı 5'inci?
Evet hayır onu sayma. Kutulardan 5.
Tamam, 1, 2, 3, 4, 5.
Kutulardan 5.
Kutulardan 5.'yi açamam çünkü 1, 2, 3, 4, 5 o buna
7.'yi aç o zaman.
O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bu mu?
Evet o.
Ha öyle açarım.
Karaman DC.
Böyle açarım kanka.
Ananı. Aha kovboy vallahi bu benim ortağım. Ver artık sikerim götünü, ver şunu artık.
Hak etti.
Dostum kutulardan 7. dediğin için bu kutulardan 1, 2, 3, 4, 4.
Orospu çocuğu zengin ettim seni, ver şunu birini artık.
O bir de kovboy verdi lan.
Kanka hayırlı olsun, tamam verdim.
verelim, Verelim hayırlı olsun.
Bunu verdim işte bak. Bunu işte verdim direkt. Direkt verdim bunu.
tamam, Kovboyu ver yine. Kovboy benim olsun.
Silahla yapıştırırsın bunu.
Tamam, hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Nasıl eko ya?
Hayır hayır, bu el çekmemiz lazım.
Ya Samet bunu amına koyayım, bu silah ne?
Tamam ben bununla iyi oynuyorum ya.
Ya sen niye Max Payne gibi dolanıyorsun? Ben eko kalmak zorundayım.
Oğlum iki tabanca, siz mal mısınız? Aynı paraya bir tane tabanca alıyorsunuz.
Hayatımda bundan mantıklı şey duymadım.
Çok mantıklı bu arada.
Ya böyle bir oyun değil baba.
Aman koyayım.
Bomba burada.
Var burada hala.
Ya çıksana!
Çık amına koyayım, sen çık, ben de AWP.
Ya gerizekalı!
Adam arkadan gelmiş. Mal herif. Sen niye önümde duruyorsun?
Ya kanka kaçamıyorum ya. Ben baktım zaten.
Buraya ben bakıyorum. Diğer tarafa baksan.
Ya ben de diyorum niye gitmiyor çar ya?
AKM var.
Dur ben alayım.
Silah var. Önde önde. Düz devam et. Düz devam et Samet. Samet düz devam et. Sağına dön. Attı attı kaçırdı. Çağrı kaçırdı orayı. Yukarı kaçırdı.
Orospu çocuğu versene silahı.
Ya niye atıyorsun kanka ya?
Silah.
Yukarı at.
Bana bir silah atsana Çağrı.
AK'yi al bari amına koyayım ya.
Biri çok low, biri.
İbo bana bir daha bu silahı atma.
Samet hadi. Bomba orada. Bombaya gelecek. Ha kurmuş. Sağdadır.
Ananı sikeyim, aklım gitti.
Sola baktın zaten kanka. Sağa bak artık ya.
Emin olamadı.
Bir kişi miydi o?
Ya dön dediğimde dönmüyorsunuz. Bombayı kurunca dönüyorsunuz.
Samet bana bir AWP atar mısın?
Çağrı.
Ben de sana şey atayım.
Yarrağımı atarım sana AWP. Gel atayım, A pencereye atıyorum ha, gel.
Dayı bana bir AWP.